Etmeyin. Arkadaşlar şu anda şuradan kale aldık. Rainbow'dan. Buraya bir dog balak vurmak istiyorum. O ne biliyor musun arkadaşlar? Ben söyleyeyim bilmeyenler. O şey için şimdi nasıl diyebilirim? He. Mesela şey var ya, kapkanın mesela bir şey koyuyor ya, onu kırıyor. Mesela Ali Bey'in şeyi. Hani o şey vardı ya. Ya adam Ali Bey'in sahte adamı. Ya siktir ya.
The defuser is no longer in your possession.
Bu mal ne yapıyor?
One friendly operator remaining.
Kaybettik kesin. Mal. Uy.
We have been eliminated.
Diyecektim öldü. Hep şurayı seçiyorum arkadaşlar ben. Ne alayım, bunu alayım. Bakalım arkadaşlar neler çıkacak karşımıza.
Need to use your drone to locate a bomb.
Polisi. Hadi polis arabasının içine girmeye çalışalım.
Siz nasıl sıçtınız oğlum? C E C E C E.
Drone has located a bomb.
Aa, doktor vardı arkadaşlar. Bandit var, onu da yakaladım. Kavera var, onu da yakaladım.
10 seconds before insertion.
<laughs>
5 seconds to insertion.
Kapkan var, onu da yakaladım. Yakaladığımda 10 puan veriyor arkadaşlar. Bir de doktor var işte, anlayın ya.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Telefonla. O. İnternet çok kötü. Arkadaşlar oyunda cidden bir hacker gibi bir şey var. Helal. Bela adam yardım edin. Salak kapkan. Ha? Eyvallah sonunda ya. Tamam, en azından kameraları yok ettim. Bakın arkadaşlar yanında Dokkaebi'nin işareti var. Sofya beni öldürmüş. Mantıklı.
The defuser is no longer in your possession.
Sofya mala benziyor zaten.
The defuser has been recovered. Op 4 last operator standing.
You have dropped the defuser. Down to one friendly. We have been eliminated.
Arkadaşlar cidden bunlar gerizekalı ya. Aldık mı? Evet, kaybettik.